Al bebeğini hadi. Alacak bebeğini. Al kızını. Al, kimin bebeğiymiş bu? Ha, benim kızımın bebeğiymiş bu. Hanimiş kızımın bebeği? He, bak tamam. Hadi kızım. Hadi üzülüyor. Üzülüyor. Ver ablası hadi. Ver onu bana. Heh, ver koy ablası yerine hadi. Günah. Hey.
Aşkım. Çiçecik
Çekyatın altı çok mükemmel bir fikirdi.
Anne, göbek bağını da çek.
Güldancığım. Bak nasıl bakıyor annesi, nasıl bakıyor bak. Ha kızım tamam, al bebeğini al tamam ha. Ha, ha.
Kendisi alsın bakalım. <gasps> Elimi yalıyor.
Ver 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 bebeğini ver.
Karanlık oluyor.
<laughs> Yalıyor bak, temizliyor. Elledik ya, temizliyor onu.
He.